Düzce'de bu yıl altıncısı düzenlenen Süslü Kadınlar Bisiklet Turu'nda renkli görüntüler ortaya çıktı. En güzel kıyafetlerini giyen kadınlar şehirde bisiklet turu attılar.
Bugün Düzce'de altıncısını yapmış olduğumuz, yapıyor olduğumuz Süslü Kadınlar Bisiklet Turu 2013 yılında İzmir'de başladı ve bugün 10 yaşında. Öyle büyüdük, öyle büyük bir ilgi gördük ki şu anda dünyada 25 üzerinde ülkede ve 200'e yakın şehirde eş zamanlı olarak yapılmakta. Biz bunu süslenerek girmemizdeki, yapmamızdaki neden, tabii ki süslenerek bisiklete her zaman binebilir kadınlarımız, istediği her kıyafetle, her şekilde, her yerde bisiklete binebilirler. Ancak süslenerek binmemizdeki en önemli etken bakanlığımızın ve belediyelerimizin sesimizi duyarak taleplerimize göre yön vermeleri, çalışmalarda bulunmalarıdır. Dünya Otomobilsiz Kentler Günü ve Avrupa Hareketlilik Haftası kapsamında günlük hayatımızda bisikletin yeri ve önemine dikkat çekmek, kadınlarımızın toplumdaki görünürlüğünü sağlamlaştırmak, kadınlarımızın da erkeklerle aynı hak ve özgürlüğe sahip, onlarla beraber aynı iş gücü ve yükümlülüğü, sorumluluğu alabileceğini göstermek amacıyla yapmaktayız.